Ay, çok zenginim ya. Zenginler içinde uyumak.
Çok kötüyüm ya. Hiç zengin evim.
Iy, şuradaki fakire bak.
Çok
Ben de şurada bekleyeyim de benim müşterilerim gelsin.
çok sıkıcı.
Marketçinin evi bile daha güzel lan. Puh.
Akşam ya uyumak.
Hadi.
Neyse akşam oluyor. Biz de yatağımıza yatalım.
Ben de gideyim de yemeği yiyeyim. Kapıyı da kapattım.
Sabah niye olmuyor?
Şöyle hızlıca koşayım ben de.
Marketçiye gidip acil ekmek almam lazım. Ama daha sabah. Neyse tamam.
Neyse gidip var.
Şöyle bir stek alsam yeter ya.
Neyse gideyim ya.
Hemen gideyim.
Lan fakir yürü git buradan. Senin paran yok, bir şeyin yok.
Sana ne lan?
Zengin öyle yapma. Onun da belki alacakları vardır.
Neyse.
Allah. Yüzüne kapatı.
Evet, fakir ne almak istiyorsun?
Şey bir tane ev.
Et mi? Tamam, bir demir. Demirin var mı?
Ya.
O zaman alamaz.
O zaman alamazsın. Burada her şey parayla.
Sen sus lan.
Çık git.
Fakir öyle yapma.
Allah'ım ya.
Evet zengin ne yapalım?
Ben ya ekmek almak istiyorum. Bir stek ekmek verir misiniz?
Tamam şurada.
Hemen alıyorum.
Of ya.
Yok şurası, burada şey var. Şurası olması lazım.
Vereyim.
Yok burası da değil.
Ha, orası.
Heh, evet burasıymış.
Neyse ben de çürük etmeyeyim lan.
Kaç para?
Ha, 5 elmas.
Evet. 5 elmas.
Aynen.
Ucuzmuş be. Hemen parayı ayarlıyorum.
Ama yarın zam gelecek.
Ya.
10 elmas olacak.
Of of of. Hiç yok.
Hadi benden size 8 elmas ol. Oraya attım, alırsın.
Hadi.
Kolay gelsin.
Güzel.
Şu paralarımı da birleştireyim.
Evimde çok güzel.
Şöyle.
Bırak markette de zengin olsun be. Şu fakire de bir uğrayayım.
Şöyle. Bunu da şuraya koyayım.
Tık tık tık.
Kimsin lan?
Ben zengin.
Ne var?
Ne yapıyorsun? Fakir.
Git lan evimin önünden.
Sen bana vurdun mu? Sen bana nasıl vurarsın?
<laughs> Hadi.
Sen bana nasıl vurarsın?
Hadi git lan.
Sen bana nasıl vurarsın ha? Senin ölmen lazım. Geber. Yoksa sen benden para dilenirsin. Hadi bakayım.
Yürü.
Ya da biraz odun toplayayım da kendime şey, kendi yapayım.
Tık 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 tık.
Kim o? Kimsin?
Fakir. Bana para ver.
Ne istiyorsun?
Aa, ne yapıyorsun lan?
Yürü git.
Hayır.
Yürü git.
Hayır. Hayır.
Benim bir baltam olacaktı. Şu baltam neredeydi? Şurada olması lazım.
Hayır.
Evet. <clears throat> Şu baltayla birazcık odun kırıp evimi kiralık evi, yedek evimi kiralığa vermek istiyorum. O yüzden şuradan birazcık odun kırıp tabela yapacağım ve evi kiralık yapacağım.
Kıralım da şöyle aşağısını
Dur, evime gitmeliyim ilk önce, pardon. <clears throat>
şöyle.
Marketçi de tabela var mıdır acaba? Yoktur diye zannediyorum. O yüzden kendim gittim odun topladım. Şuradan bir sopa alalım. Crafting table. Tabela. Ha. 3 tane birden veriyormuş. Güzel.
Merhaba.
Bak ne oldu bak.
Ben bir tane ekmek alacağım.
Dediğim gibi bir
Bir kalsın.
bak bir dilime gidemez kaldı.
Oh. <laughs> Nasıl kafalı? Kılığımı ver.
Sana kafalık yok.
Aa! Yürü git. O zaman.
Vermezsen seni öldürürüm.
Satılık.
Öldüreceğim seni. Gel buraya.
Satılık
Senin adın ne?
ev.
Benim adım Oğuz Aslan.
Benim adım da Noob Beyler.
Satılık ev.
Adı üstünde Nuh.
Nasıl Noob?
Ev.
Noob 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 noob. Allahu Ekber. Kaç kaç kaç.
Ev birazcık kötü olduğu için 40 elmasa verebiliriz burayı. Elmas.
Zengin!
Ya bu bakkalcı da beni bir rahat bırakmıyor ya. Nerede bu?
Allah.
Ne var?
Dur fakiri öldür.
Öldürüyorum, aklı başına gelmiyor.
Ama öldürmemiz lazım.
Ha al bu arada, bunları birisine satarsın. Al.
Tamam.
Hey kafalığımı ver. Marketçi. Zengin kafalığım onda kaldı. Alır mısın?
Lan ben sizin hizmetçiniz değilim.
<laughs>
Dur sen dur. Bekle sen bekle.
Gel gel gel. Gelemez.
Bekle sen bekle.
Şu Noob elmayı da getireyim de.
Bekleyin siz.
La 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 la.
Ne zaman sabah olacak acaba?
Neyse bunu bileceğim.
Sabah olmasını istiyorum.
Bekle sen bekle.
Akşam olup benim sabah olmasını istiyorum. Bari yerimde de oturayım da
Yakalayamaz ki la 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 la.
hizmetçi bekleyeyim.
La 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 la. La la la.
Bekle sen. Fakir.
Bak bir elimi çıkartıyorum sana.
Sana ne yapacağımı bilmiyorsun bile. Bekle sen bekle. Hayır hayır bekle. Ben ne zaman yapacağım bilmeyeceğim. Bekle sen.
Gelemez ki, gelemez ki.
Madem sen benimle dalga geçiyorsun ha.
Kilitledim. Çık çık çık. Kapımı kilitledim. Açmam sana artık.
Tamam. Bekle sen.
La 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 la.
Ne yapıyor bu? Ne var? Lan! Evi yaktı.
Ne oldu lan?
Ulan ben de senin evini kırarım.
Tabii kırarsın.
Onlar
Camlarını kırıyorum ben de.
Hayır.
fakir zengin böyle yapma ya.
Al.
Camlarımı kırdı.
Sen benim evimi kırarsan ben de senin camını kırarım.
Fakir, zengin, zengin. Zengin dur. Zengin bana vurdu.
Marketçi, özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım.
Dur.
Ah.
Sinir krizi.
Ah pardon.
Durun.
Hayır durmayacağım.
Ah.
Durmayacağım ben. Zengine.
Bana vuruyorsunuz.
Hayır.
Çok özür dilerim marketçi kardeş ya.
Benler. Noob Benler.
Git git.
Ben de döverim seni.
Zengin. Zengin.
Ah, ah. Ölmek üzere.
Al. Tabelanı kırdım.
Hayır. Elmaslarımı çalacak. Olamaz.
Böyle bir hırsızlığa ben de izin vermem.
Hayır. Seni bir gitti. Sen gidi seni camlarını kırayım. Hayır.
Hop hop dur dur, camlarımı falan kırma dur.
Sana ne? Sen benim evimi kırıyorsun.
Marketçi. Marketçi dur.
Bana
Öl, öl. Öl marketçi.
Olamaz. Marketçiyi öldürdü. Sen kimsin? Aa!
Heh, git.
Geber.
Sen git.
şimdi o ikisini de öldüreceğim. Gizli silahlarımı çıkarmam lazım.
Bu gidecek. Yürü git lan.
Aa, fakir.
Öl lan, öl lan. Seni gidip.
Yeter.
Yeterli. Sana gününü göstereceğim zengin. Hayır.
Artık ölmemen imkansız.
Hayır. Olamaz. Gel buraya. Sen benim evimi kırdın.
Sen de camlarımı kırdın.
Kırarım sana ne?
Aa, kıramazsın.
Kırarım, kırarım. La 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 la. Bak bir dakika.
Aa,
Oley.
hayır kıramayacaksın.
Kıracağım. <laughs> Ya. Ben de onun marketçinin camlarını kırdım.
Hayır hayır. Marketçi. Marketçi kardeş camlarını kıracak.
Kırdım bile.
Marketçi çok özür dilerim ya.
Marketçi.
Artık benimle yaşamayacaksın.
Hayır, yaşayacağım.
Marketçi çok kusura bakma. Sen ne ara zengin oldun böyle ya?
Gizli silahlarımı bana çıkarttırdınız.
Hayır benim bir suçum yok ki.
Unut Belinay artık hiçbir zaman olmayacak.
Aha. Senin bir sürü camını kırdım ve senden bir şeyler çalacağım. Hırsızım ben. Hırsızım! Olamaz.
Nerede lan o?
Koş! Zengin! Eşyalarımı çalarken öldürdüm onu.
Oo, olamaz.
Gel buraya.
Camlarını falan kırmış. Lan benim evimden de eşya çalacak. Bırak onları.
Hayır, çaldım bile.
Yeter be. Bunu bana yaptırmak zorunda kaldın.
Ah. Ne yaptım ben?
Ha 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 ha.
Sen gidin sen görürsün. Şimdi ben seni
İşte bu kadar basit. Kurtulduk ondan. Çak bir beşlik.
Evet, tak.
Tak. Pardon.
Hadi 1, 2.
Tak.
Allah!
Evet arkadaşlar, bugün Zengin vs Fakir'in ikinci bölümünü çektik ve <laughs>
Hayır, bir daha birinci bölümdeyiz. 3 kişiydik.
evet.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.